G C M Forex'ten herkese merhaba. Gün ortası piyasaları teknik olarak değerlendirdiğimizde dolar endeksinin gün içerisinde yukarı yönlü hareketlerini önemli ölçüde devam ettirdikten sonra yaklaşık doksan sekiz doksan civarlarından tekrar satış baskısına maruz kaldığını ve günün dip noktasına yaklaştığını görebiliyoruz. Özellikle gün içerisinde dolar endeksi tarafında gerçekleşen satışlar, yani tepki satışları Euro dolar sterlin dolar üzerinde yukarı yönlü hareketlerin oluşumuna katkı sağladı. Özellikle bundan sonraki süreçte gerek Euro dolarda gerek sterlin dolardaki seyri görebilmemiz açısından dolar endeksinin seyrine bakmak gerekiyor. Öncelikli olarak günün dip noktası doksan sekiz desteği ilk etapta dikkat etmemiz gereken bir seviyedir diyebiliriz. Eğer endeks hareketleri tekrar toparlanarak yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirmek istiyorsa doksan sekizin üzerinde kalma isteğine dikkat etmek gerekiyor. Gün içerisinde doksan sekiz ile doksan dokuz seviyeleri arasında bir hareketlilik mevcut. Bu yüzden de özellikle bant dışındaki hareketler daha istekli olmasını sağlayacaktır. Özellikle burada dikkat edilmesi gereken husus kısa vadeli grafiklerde aşağı yönlü baskıların bir miktar daha etkili olabileceği yönündeki düşüncelerdir. Bu yüzden de özellikle doksan sekiz destek noktasının kırılıp kırılmayacağı düşüncesine dikkat etmek gerekiyor diyebiliriz. Ancak bu tabii ki kısa vadeli bir düşünce yapısı. Birazcık daha vadeyi büyütecek olursak özellikle günlük grafiklerde otuz dört günlük kişisel hareketli ortalamanın kritik olduğunu görebiliyoruz. on Temmuz iki bin on dört tarihinden beri yukarı yönlü trendi destekleyen bir görüntü var karşımızda ve şu anda bu ortalama doksan yedi yetmiş seviyesinden geçmektedir. Yani doksan sekiz destek noktası kırılsa da doksan yedi yetmiş gibi önemli bir destekle karşı karşıya gelecektir dolar endeksi. Bu yüzden de özellikle kısa vadeli düşüşler, daha doğrusu kısa vadeli tepki satışları bu yüzden, e, tekrar toparlanıp normal seyrine destek olabilir. Tabii ki bunun için des-, e, bir veri lazım, haber lazım. on beş otuzda Amerika'dan gelecek olan verilere dikkat etmek ve ilaveten on altı otuzda A B D borsalarının açılışı, e, bundan sonra da saat on yedideki Amerika'dan gelecek açıklamalar önemli. Tabii ki gün, günün kalanında Amerika'dan gelecek olan veriler, F O M C üyeleri, Lockhart ve Fischer'ın konuşmaları da bu bağlamda önem arz edecek. Yani özetle on beş otuzdan sonraki süreçte günün kapanışına kadarki bölümde gerçekten endeks ve diğer finansal varlıklar üzerinde sert hareketler görülebilir. Bu yüzden de gün içerisinde kısa vadede doksan sekiz ama genel görüntüde doksan yedi yetmiş destek noktası önemlidir diyebiliriz.
Euro dolar paritesine baktığımızda dolar endeksindeki yukarı yön, düzeltiyorum, aşağı yönlü hareketlerden fırsat bularak tepki alımlarını hızlandırdığını görebiliyoruz. bir sıfır yedi on yedi Fibonacci yüzde otuz sekiz nokta ikilik düzeltme oranına yaklaştı gün içerisindeki yükselişlerle. Baktığımız üzere bir sıfır yedi kırk altılardan bir sıfır altı yirmi üçlere kadar geri çekilme, akabinde tekrar toparlanarak yine zirveye doğru yaklaşmaya çalışıyor. Çünkü dolar endeksi tepki satışlarına devam etmesi nedeniyle bu çıkışların oluştuğuna şahidiz. Baktığımız üzere kısa vadeli yükseliş grafiğinde kanalın üst noktası bir sıfır yedi yetmiş yedilerden geçmektedir ki aynı zamanda bu bölge gerek Fibonacci yüzde ellilik düzeltme noktası gerekse Ichimoku indikatöründe bulutun üst noktası olarak önemli bir yer olarak kaydedilmektedir. Yani yukarı yönlü hareketler evet devam edebilir ancak ilgili bölge yakinen takip edilmeli çünkü çok kritik bir bölgedir. Özellikle dolar endeksi aşağı yönlü hareketlerini sınırlandıracak mı sorusunun cevabını ararken Euro dolar paritesine de yukarı yönlü hareketler devamını getirecek mi sorusunun cevabını arayacağız. Bu yüzden de özellikle bir sıfır yedi yetmiş yedi bölgesine dikkat etmek gerekiyor. Gün içerisinde dolar endeksi tepki satışlarına devam ederse Euro dolar da bir sıfır yedi yetmiş yediye doğru bir çıkış kaydedebilir. Ancak devam edecek mi etmeyecek mi sorusunun cevabı için öncelikle bu bariyere yaklaşması gerekiyor. Tabii ki bu bariyere yaklaştığı zaman dolar endeksinin hangi bölgede olduğuna da dikkat etmek gerekiyor. Sterlin dolar paritesine baktığımızda Euro dolar paritesi gibi önemli yukarı yönlü hareketler gerçekleştirdi ki bir kırk sekiz onlardan bir kırk dokuz otuzlara kadar önemli bir çıkış yaşadı. Şu anda da bir kırk dokuz yirmi üç civarlarında seyrini sürdürmekte. Genel anlamda baktığımızda tıpkı Euro dolar paritesinde gibi düşen trendde devam etmekte. Sadece şu anda tepki alımına devam edip etmeme konusunda karar vermeye çalışıyor. Burada dikkat ettiğimiz husus on beş ve yirmi dört Temmuz tarihlerine itibaren devam eden düşen trendde tepki alımı devam edecek mi etmeyecek mi? Bu yüzden iki tane kritik bölge var. Bir tanesi kırk günlük üstel hareketli ortalama, diğeri ise seksen dokuz günlük üstel hareketli ortalama. Genel görüntü seksen dokuz günlük üstel hareketli ortalama olan bir nokta elli bir yetmiş dört, yani Fibonacci yüzde altmış bir nokta sekizlik düzeltme noktasına tekamül eden bir rakam. Bu yüzden de bu bölge geçilmediği müddetçe genel çerçevede zaten negatif baskı devam etmektedir. Peki bir elli bir yetmiş beşlere doğru bir atak görecek miyiz? Bu yüzden de kırk günlük üstel hareketli ortalama yakinen takip edilmeli. Bu da Fibonacci yüzde otuz sekiz nokta ikilik düzeltme noktasına tekamül etmektedir. Yani bir nokta kırk dokuz kırk birdir diyebiliriz. Özellikle bu dirence dikkat edelim ki Ve günlük kapanışlarda bu bağlamda önem arz ediyor. Günün kalanında Amerika'dan çok önemli veriler ve açıklamalar var. Dolar endeksinin seyri sterlin dolar paritesi üzerinde de etkili olması beklenilmektedir. Ancak şunu bilmemiz gerekiyor ki bir kırk dokuz kırk birler yani kırk günlük kişisel hareketli ortalama ve otuz sekiz nokta ikilik düzeltme oranına tekamül eden bir rakamın geçilmesi gerekir ki tepki alımları devam etsin. Aksi takdirde tekrar aşağı yönlü bir baskı görebiliriz. Bu yüzden de günün kalanında alışlarda aceleci davranmamak, bir kırk dokuz kırk bire göre işlem stratejileri oluşturmak önem arz etmektedir diyebiliriz. Dolar yen paritesine baktığımızda dolar endeksindeki aşağı yönlü hareketlere rağmen dolar yen paritesinin aşağı yönlü hareketlerini sınırladığını görebiliyoruz. yüz on sekiz yetmiş beş destek noktası son iki gündür test edilen, hatta bu bölgeye yaklaşılan ancak kırılamayan bir bölge. Özellikle aşağı yönlü baskılar devam edecekse yüz on sekiz yetmiş beş desteğinin altında hareketlere ihtiyacımızın olduğu unutulmamalı. Eğer yüz on sekiz yetmiş beş kırılırsa yüz on sekiz otuz, yüz on yedi altmış gibi rakamlara ulaşabiliriz. Şu anda dolar yenin yüz on dokuz seviyesinde hareketlerini sürdürdüğünü görebiliyoruz. Yani karar aşamasında olduğunu söyleyebiliriz. Genel görüntüde yüz on dokuz seksen iki altında negatif. Çünkü dün de bu bölgeye yaklaştı ancak geçememişti. Bu yüzden de yüz on dokuz seksen iki altında negatif diyebiliriz. Ancak satıcılı seyrin devam edebilmesi için yüz on sekiz yetmiş beşin kırılması gerektiği hususunu lütfen unutmayalım. Yurt içine geldiğimizde dün iki nokta yetmiş üçlere doğru bir çıkış gerçekleştirmişti dolar Türk lirasında. Hatta iki nokta yetmiş üç sıfır altı olarak rekor seviyesini kaydettik ve bugüne baktığımızda özellikle dolar endeksindeki geri çekilmeyle birlikte aşağı yönlü hareketlerde biraz daha istekli olduğunu görebiliyoruz. Ancak bu bir tepkidir. Tepki olduğu için de genel görüntüye bakmak gerekiyor. iki nokta altmış yedi otuzlar bu konuda önemli bir destek noktası. iki altmış yedi otuz kırılırsa eğer tepki satışları hızlanabilir diyebiliriz. Aksi takdirde aşağı yönlü hareketler daha isteklidir. E, düzeltiyorum, yukarı yönlü hareketler daha isteklidir diyebiliriz. Çünkü genel görüntüye baktığımızda zaten iki altmış yedi otuz üzerinde pozitif olduğumuzu ifade edebiliriz. Tepki satışlarına yer almak isteyenlerin iki altmış yedi otuzun kırılmasını beklemesi gerekiyor. Çünkü hala daha pozitif seyir devam etmektedir. Ham petrol fiyatlarına bakacak olursak yukarı yönlü önemli hareketler gerçekleşti. elli beş seviyesinin üzerinde günlük kapanış gerçekleştirerek de aslında yukarı yönlü hareketlerin daha da istekli olması konusunda önemli bir sinyal verdi. Günü değerlendirdiğimizde özellikle yükseliş kanalında üst nokta olan elli yedi yirmi beş direncini geçemediğinden beri tepki satışlarını oluşturduğunu görebiliyoruz. Peki tepki satışları çok daha etkili olacak mı? Bu yüzden elli dört desteğine dikkat etmek gerekiyor. Eğer elli dört desteğini kırabilirse kanalın alt bölgesine doğru, yani elli beş günlük üstel hareketli ortalamaya doğru yeni bir hareketlilik görebiliriz. Bu yüzden elli dört desteğine dikkat etmek gerekiyor. Genel çerçevede yükseliş trendi içerisinde bir tepki hareketinin olduğunu da söyleyebiliriz. Son olarak da kıymetli madenlere değinecek olursak altın fiyatlarında yukarı yönlü hareketlerin bin iki yüz dokuzlara kadar devam ettiğini görebiliyoruz. Dolar endeksindeki geri çekilmeler aslında kıymetli madenlerin yukarı yönlü çıkışını destekledi. Peki bu yukarı yönlü hareketler devam edecek mi? Bunu inceleyeceğiz. bin yüz doksan sekiz ve bin iki yüz on seviyeleri önemli. Özellikle yukarı yönlü hareketlerin devamı için bin iki yüz on direncinin geçilmesi gerektiğini unutmayalım. bin iki yüz on geçilirse bin iki yüz on beş ve bin iki yüz yirmi beş kritik bölgeye doğru ulaşmak isteyebilir. bin yüz doksan sekizin üzerinde tepki alımları devam edebilir şeklindeki düşünceler ön planda durmakta şu anda. Ama bin iki yüz on geçilmezse, e, bu düşünceler hiçbir işe yaramayacaktır. Bu yüzden de günün kalanında bin yüz doksan sekiz ve bin iki yüz on seviyeleri yakinen takip edilmelidir. Son olarak da gümüşe değinecek olursak on altı seviyelerinden başlayan ve toparlanan bir görüntü, görüntü var gümüş fiyatlarında ve bu görüntü aslında tıpkı altındaki gibi normal düşüş trendi içerisindeki bir tepki hareketi olarak değerlendirilebilir. Bu yüzden de özellikle gümüş fiyatlarında yukarı yönlü hareketler evet devam etse de genel görünümün düşüş olduğu unutulmamalı. Bu yüzden de genel çerçevede on yedi kırk altına negatif baskı sürmekte. Peki on yedi kırklara doğru yeni bir çıkış gerçekleşebilir mi? Bu sorunun cevabını aramaktayız. Şu anda on altı kırk dokuz yani Fibonacci yüzde otuz sekiz nokta ikilik düzeltme oranına yakınız. Bu yüzden de önce bu bölgenin geçilmesine bakmak gerekiyor. Geçilirse yukarı yönlü hareketler en azından on altı seksen altı yani Fibonacci yüzde ellilik düzeltme noktasına kadar devam etmek isteyebilir. İlaveten gerekli, e, göstergelere de dikkat ettiğimizde özellikle on altı seksen altı ile on altı kırk dokuz bölgesinin Ichimoku indikatöründe bulutun, e, alt ve üst noktaları olduğunu görebiliyoruz. Bu yüzden de özellikle bu bölgede yatırımcıların birazcık daha dikkatli olması gerekiyor. Özellikle şu, şu, e, hususu dile getirmek isterim ki gerek altında gerekse gümüş fiyatlarında şu anki yaşanan hareket dolar endeksindeki geri çekilmelerden fırsat bulan bir tepki alımıdır. Bu yüzden de genel görüntü düşüş trendidir. Düşüş trendi içerisinde bu tepkilerin olması da doğaldır. Dolar endeksi toparlandığı müddetçe de zaten e, gerek altına gerekse gümüşte aşağı yönlü hareketleri daha net bir şekilde görebileceğiz. Ancak, e, bu hareketler öncesinde bir tepki hareketi gerçekleştirmeye çalışıyor. Buna dikkat etmekte fayda var diyebiliriz. Genel çerçevede dolar endeksi, euro dolar, sterlin dolar, dolar Türk lirası, dolar yen, ham petrol, altın ve gümüşle ilgili teknik beklentiler bunlardan ibarettir. İşlemlerinize stop loss kullanmayı ve trend yönlü pozisyonlar gerçekleştirmeyi ihmal etmeyiniz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.